Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, bizim bu zamana kadar yatırım yaptığımız ICO projeleri vardı biliyorsunuz. ICO projelerinde biz şunu arıyoruz. Şimdi çoğu insan ICO projelerinde tabii beklediği zaman bunun karşılığını almak istiyor. Bunu da yaparken şöyle yapmak istiyor. Ya ben işte bir kripto para birimine ben para yatırıyorsam, bu kadar sürede bekliyorsam kripto para birimi en azından bir 10x yapsın deniyor. Bizim için yani asıl olan şey kripto para biriminin o yatırım aldıktan sonraki yolculuğunun çok daha yukarılara gitmesi. Kendini geliştirmesi, projeyi geliştirmesi. Onun dışında da tabii ki de listelenmesi, alıp satabilmen için listelenmesi. Şimdi çoğu kişi aklında çok fazla soru işaretiyle BCT'ye girmiş olmasına rağmen BCT'nin yapabildiklerini görünce, bunu da bir telefon programı olarak telefon programına aktaracağını söyleyince insanlar BCT'yi tanımış oldu. Çünkü daha bir ay önce listelendi. Daha çok yeni bir proje şu anda. ICO çıkış süresinde de çok yeni bir proje. Şimdi birinci olarak LBank'te listeledi. İkinci olarak MEXC'de listeledi. Fiyat kendini belirtmeye başladı arkadaşlar. Fiyat kendini belirtir. Şimdi ilk 10'daki borsalardan listelemeye başlayacak. Ne zaman? 18 gün, 22 saat sonra. Şimdi borsalar çoğaldıkça fiyat dengesi artık oluşacak BCT için. LBank'te listeledi, MEXC'de listeledi. Bu ikisini de listelediği zaman ortalama bir fiyat çıktı ortaya. Fiyat şu anda düşüyor görünüyor. Şunu söyleyeyim size. Tabii ki de yeri gelecek bu kripto para birimi satılacak. Yeri gelecek top seviyede alınacak. Bu kripto para biriminin daha çıktığının bir ay olduğunu unutmayın. Ve çıkar çıkmaz da şu anda iki borsada listeli. Üçüncü borsa geliyor. Borsa listelemeleriyle devam eden bu süreç BCT'nin bir yandan da yazılım geliştirmesiyle de devam ediyor. Şimdi önemli olan şey iyi projeyi mi bulmak? İyi projeyi mi bulmak? Evet, iyi projeyi bulmak. Eğer iyi projeye yatırım yapmışsanız siz bunun geri dönüşü 6 ay sonra da olsa 7 ay sonra da olsa gelecektir. Yani şu anda Arbitrum'un bile hala açılışları var. Gönderdiği fiyatlar, paralar var. İnsanlar yani Eylül'de bütün BCT bütün borcunu dağıtmış olacak. Yani ICO zamanında yatırım yapmış olanlar Eylül'e kadar bütün herkes BCT'den belirli bir miktar almış olacak, çekmiş olacak. Ama burada önemli olan şey biz şu olduğuna düşünüyoruz. BCT'nin aslında Eylül'den sonra yayınlayacağı telefon programı ve roadmap'inde belirtilen, aslında roadmap'e çok bakmıyorsunuz ama her şey roadmap'e uygun gidiyor. Siz sadece fiyat olarak bakmamak gerekiyor arkadaşlar. Fiyat yükselir, düşer. O ortalama bir fiyatı bulur. Yani senin satacağın ortalama bir fiyatı bulur.
Bunu şu şekilde düşünmek gerekiyor. Bu 2024'ün 4. çeyreğinde şurada görüyorsunuz bakın. Major Global Crypto Exchange diyor. 2024'ün 4. çeyreğinde bu şekilde devam edecek. BICITY yoluna bu şekilde devam ederken biz projenin çok başında olduğumuzu tekrar söylemem gerekiyor. Çünkü insanlar düşüşte panik yapıyor. Çıkışta heyecanlanıyor. Daha bir aylık bir proje, düşüşler, çıkışlar, listelemeler her şey gelecek. Bunun fiyatı o şekilde belirlenecek. Bakın hatırlıyor musunuz? Ben size bir şey söylemiştim. Dedim ki hani daha çok yeni bir proje borsalarda listelendikten sonra benim fiyat tahminim 0.06 demiştim. 0.06. Bu da 0.02'nin yaklaşık 3 katıydı. Bizim için ideal olan 0.06 idi. BICITY buradan 0. Şu an 38 civarında. Şu an 38 civarında düşmüş görünüyor. Belki siz izlerken yükselmiş olur. Burada önemli olan şey bunun kaçtan açtığı değil, nereye gideceğidir. Çünkü burada 1.1 milyar dolar market hacmini çoğu proje koymaz. Biz büyük ihtimal şunu düşünüyoruz. Piyasa değerinde yani 1 milyar dolarlık bir yatırımın BICITY'de olduğunu düşünüyoruz biz. Ve bunu da reklam anlamında ICO'dan alan kişilerin yapacağı reklam anlamında devam ettireceğini düşünüyoruz. BICITY'ye bir değer biçmek ya şöyle 0.01'den aldınız neredeyse hepiniz. Şu anda 0.38'de. Satışlarda tabii ki de satışlar olacak. İnsanlar satacak ve satışların karşılığını eğer alanlar olursa fiyat dengede durur. Satışlar eğer alanlardan daha çok olursa fiyat aşağı doğru ilerler. Aşağı doğru geriler. Bu da şunu gösteriyor zaten. Tabii ki de satan olacak. Hani özellikle düşüşlerde şunu bekleyin arkadaşlar. Çünkü yani 0.70 0.80'den düşmeye başladığı zaman işte 60 oldu, 50 oldu, millet panikle satıyor. Ama bu projenin değerlenmesi ne kadar fazla borsada listelenmesiyle dengeleyecek. Burada borsalar gelecek şimdi. İlk 10'daki borsalar girecek buraya. Böyle alt alta yerleşecek abi. Burada 10 tane borsa olacak. 10 tane borsa olduğu zaman BICITY'nin fiyatı o zaman dengeleyecek. Ve diyecek ki işte BICITY kaçta dengeledi? 1 dolarda dengeledi ya da 50 sentte dengeledi mesela, ya da burada dengeledi ya da 0.2'de dengeledi. Bu dengelendiği zaman bilin ki alım ve satımlar bu dengeler, dengesizlikler düzeltilmiş olacak. Bu dengesizlikleri yaratan şeyler ne? Onu da söyleyeyim size. ICO'da, ikinci ICO'da 1200 kişinin parası açıldı. Ve 1200 kişiden tabii ki de satanlar oldu. Ama satış derecesi de çok önemli. Mesela %20 satarsa bu çok gayet iyi.
Devam eden süreçte de ne kadar fazla satış olursa o kadar fazla fiyata etki edecek. Ama BICITY kendini geliştirdikçe alım fiyatlarını arttırarak kendi fiyatını da arttırabilir. Öyle bir durumda söz konusu. BICITY'ye hala devam ediyor arkadaşlar. Ön satışı da devam ediyor ama şu detayı kaçırmayın. Şimdi insanlar BICITY'yi buradan almak istiyorlar ama buradan alanın olmadığını görüyorsunuz. Çünkü burada düşüş var. Şirket bunları planlamıştır büyük ihtimalle. Biz şuna da ihtiyacı olduğunu düşünmüyoruz. Bakın şunu da anlatmaya çalışıyorum. Biz hani ICO sürecinden gelecek yatırıma ihtiyacı olmadığını düşünüyoruz. Çünkü buraya 1.1 milyar dolar yazmak yani her baba yiğidin harcı değildir. CoinMarketCap'e böyle bir piyasa değeri girip de sonra benim piyasa değerim işte 100 milyondu, 50 milyondu demek çok saçma olur ve bunu borsalar da kabul etmez. Bunu CoinMarketCap de kabul etmez. Şuradaki ünlem kalktığı anda bunun değeri, piyasa değeri budur abi. Hacimden yana MEXC'de listelendikten sonra hacimden yana bir düşüş görülüyor. Hacim niye düştü onu da söyleyeyim size. Çünkü bir günde %40 düşen bir BICITY var. %40 düşen bir BICITY var. Yani bu tabi böyle düşmeyle kalmaz. O araya dengeler kendini. Yani 0.50'lerde falan kendini dengeleyebilir. Ama tabii ki de ne kadar fazla reklam olur, ne kadar fazla BICITY bir yerlere gelecek şekilde reklamını yaparsa o kadar fazla büyür. Bunun büyük bir kısmı da, yani satanların büyük bir kısmı da arkadaşlar şunun kapanmadığından dolayı satıyor. Onu da söylemek istiyorum. Yani bu toplam 18 gün daha sürecek. Ön satış aşaması. İsteyenlere aşağıdan linkini vereceğim ben. Şimdi bu 18 gün daha sürecek. 18 gün bu sürdükten sonra bir daha BICITY'yi bu miktarlardan bulamayacağız. Burada şimdi insanların düşündüğü şey, abi düşüyor. Düşerken işte Stage 2'den bana da gelmiş, ben vereyim. Düşüyor. Yani gidiyor. Belki daha da düşecek diye düşünüyorlar ve düşerken satmayı öngörüyorlar. Ve bunu da düşerken sattığı zaman da buradan mesela ön satıştan alan olmuyor. Buradan satan olmuyor. Satan oluyor sürekli. Bu yüzden fiyat aşağı doğru gidiyor. Fiyatın aşağı doğru gitmesi çok önemli değil. Bence dengeleyecektir diye düşünüyorum. Çünkü şu miktara inanmak istiyorum ben. Yani 1.1 milyar dolar bir piyasa değeri oluşturabilir BICITY ve devam eden süreçte neler olduğuna bakacağız. Yani fiyat tahmini vermiyorum. Başından beri vermiyorum ben fiyat tahmini. Çünkü benim fiyat tahminlerimin içinden geçiyor genellikle. Şunu da unutmayın. Presale'de sattığı sadece %6'sı arkadaşlar coin'in.
Bakın burada presale'de sattığı sadece %6'sı, bunu da unutmayın. Şimdi gelelim sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar LUNC'u bilenler biliyor. Şimdi biz bu LUNC durumunu anlatırken size şunu özellikle söylemek istiyoruz. Bakın çevrenizde gördüğünüz, sağınızda solunuzda gördüğünüz yatırımcılar sizin için işte normal bir insan ama yatırımcı olarak görünebilir. Ama büyük miktarları sağlamaya çalışan yatırımcılar çok kafasında tilki dönen, tamam mı? Yani iyi insanlar değiller yatırımcılar. Yatırımcılar dediğim hani sen ben değil. Bu büyük miktarlarda para tutan 100 milyon dolar yatıracak mesela. Bu adamlar bu zamanlara böyle böyle gelmiş ve bu insanlar yatırım yaptıkları kripto paradan en fazlasını almaya çalışan insanlar. Yani yatırımcı işte çok iyidir, melektir, bilmem nedir. Öyle bir şey yok. Bir tane şirket kur, bir tane melek yatırımcı bul. 3 yıl sonra kapını çalar. Benim paramın 5 katını verdi. Yani size anlatmak istediğim şey bu. Terra Classic'te ne yaptı? Ah. Yani Terra Classic'in 3.01'den zaten bir yere gideceği de yoktu da böyle çektiler aşağı. Niye çektiler aşağı? Bir açıklama yayınlandı. Dedi ki Terra Classic'i topluluğa bırakacağız. Okey. Ondan sonra hop aldılar geri yukarıya doğru sürüklediler Terra Classic'i. Bu yerlere düştükten sonra aldılar. Buraya götürdüler. Terra Classic'in ne olacağını göreceğiz arkadaşlar. Buradaki fazla arzın yandıktan sonraki şuradaki buradaki arzların oynama seviyelerini görüyorsunuz zaten. Burada arasında kalan toplam LUNC'un yakılma durumu var. LUNC zaten topluluğa bırakılmalı. Çünkü yönetim elindeki coinleri ne yakmayı becerebildi ne bir şey yapmayı becerebildi. Öyle boş boş durdular. İnsanların aklındaki düşünceyi az çok tahmin ediyorum ama şöyle düşünüyorum ben. Bence biz çok yakın bir zamanda çok büyük bir patlama göreceğiz. Bunu yani az çok tahmin edebilirsiniz. Çünkü 2 yıldır 3.01'de tutulan bir LUNC görüyorsunuz. Bu 3.01'de tutulmasının sebebi de yani boğaya denk getirmek istiyorlar ve boğayı da büyük bir hezeyanla patlatmak istiyorlar. Bu çökmüş coinlerle ilgili de olabilir. Çökmüş borsalarla ilgili de olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki boğalar hiçbir zaman normal bir şekilde gelmedi. Hep ya abuk subuk coinlerin acayip şekilde yükselişinden geldi ya da Bir böyle büyük haberlerle geldi. Ama bu boğa bence çöken coinlerin kurtarılmasıyla ilgili haberler yaratılacak. Ve bu haberler pompalanarak bu boğa getirilecek diye düşünüyorum. Boğanın Kasım ayıyla 2024 Kasım ayında geleceğini düşünüyorum. Kasım ayından sonra 2025 Haziran ayında da tepe noktasına ulaşabileceğini düşünüyorum. Öngörüyorum, tahmin ediyorum bu arada. Hiçbir yatırım tavsiyesi değil. LUNC ile ilgili biliyorsunuz ki bizim uzun süredir tutuyoruz. Uzun süredir tutuyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Uzun süre tutulan bu zamana kadar yükselmemiş ve uzun süredir insanların dilinde olan coinlerden çok fazla korkun. XRP, XLM, LUNC. Bakın bunlardan kesinlikle korkun çünkü boğa sezonunda acayip şeyler yapacaklar. Dönüp baktığınız zaman karşınızda sıfırlarla dolu bir LUNC görmezseniz şaşırmayın. Biz uzun zamandır bekliyoruz. Biz çok fazla manipüle şeyler gördük. Terra Classic çöktü. Ondan sonra çöktükten sonra sıfıra gidiyordu. Sonra sıfıra gittikten sonra Terra Classic 3 kere iflas etti Amerika'da. Şimdi yönetim istifa ediyor. Terra Classic'i zincirle tutmaya çalışan herkesin elini yaktı Terra Classic. O yüzden biz her zaman şunu söyledik. Dedik ki ya yatırımın varsa at abi kenara. Gidip haberlerde duyduğun zaman git boz. Yani şunu anlatmaya çalıştık. Bir sepet yaptın ya bir kripto para sepeti yaptın ya, bakma abi kriptolara. Çünkü boğadan önce korkunç olaylar yaşanır. En fazla yükselecek coinlerde en korkunç olaylar yaşanır. Boğadan önce. Eğer siz sürekli bakıyorsanız bunu satarsınız. Ama bakmıyorsanız, bir kenara koyduysanız, ya ben bunu bu zaman satacağım diye bir kenara koyduysanız da kaybetme şansınız neredeyse yok. Çünkü bu spot yatırımcılığı her zaman herkesin kazandığı normal yatırımcılıktır. Biz burada şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakın Pi'nin çıkmasıyla XLM patlar. LUNC zaten bu boğayı başlatacak bir kripto para birimi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü haber değeri çok fazla. İnsanlar LUNC'u gördü müydü o habere tıklamak istiyorlar. Bizim anlatmaya çalıştığımız şey LUNC'un gerçekten bazı eller tarafından çökertildiği ve bundan sonra da çıkartılacağı ve eski seviyelerine döndürüleceğini düşünüyoruz. Hatta vereceğimiz tahminler 10x, 100x üzerinden olabilir. Çünkü biz mantıklı konuşmaya çalışıyoruz. Ama asıl öngördüğümüz tahminde 2.7 dolarlık bir LUNC yakımla birlikte görülebilir. O da neden bahsediyoruz? Yaklaşık 45 milyar adet, yaklaşık 100 milyar adet LUNC var ortalıkta dolaşımda. Bu circulating supply yanlış zaten.
Buradan <clears throat> 100 milyar kalana kadar LUNC yakılırsa eğer bu fiyatı inanılmaz şekilde etkileyecektir. 100 milyar LUNC bile kalsa bunun değeri 200 milyar dolardan fazla olabilir. Terra Classic'in değeri 200 milyar dolardan fazla olabilir. Bu coin yabancı şirketlerin aslında en başa taşımak istediği ve bunu acayip bir çöküşle ve boğayı da acayip bir çıkışla başlatmak istediği bir coin olarak düşünüyoruz. Bu tabi bizim düşüncemiz. Bu bizim düşüncemiz. Gelince konuşacağız bu zamanları. Bu patlayınca daha fazla farklı şeyler konuşacağız. Bekliyoruz. Uzun zamandır bekliyoruz. Biz de bekliyoruz. Siz de bekliyorsunuz. 3-0-1'ler de zaten. Yani bir yere gitmedi LUNC. Ama o zaman geldiği zaman bunu burada daha farklı konuşacağız. Yani şurada yüzdeleri şurada %1000'lik şekilde gördüğünüz zaman bak günlükte bunu en az %100'lük şekilde gördüğünüz zaman bunu daha farklı şekilde sizinle de konuşacağız, paylaşacağız. O yüzden yani yatırımcı şunu diyor, yatırımcı bunu diyor. Yatırımcı senden benden para koparmak isteyen adam arkadaşlar. Biz kendi düşüncemizde kendi yatırımımızı yapacağız. Biz yani bu zaman zaten yaptık yatırımı da şunu tavsiye ederim sadece. 2024 Kasım ayından ve 2025 Haziran'dan önce kriptonun içerisinde bulunursanız çok farklı şeylere şahit olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.